Fanatik Beşiktaşlı Ertan Saban fena yakalandı. Ünlü oyuncu pazar günü oynanan Beşiktaş-Galatasaray maçını stadyum yerine arkadaşlarıyla birlikte Beşiktaş çarşıdaki bir balıkçıda izlemeyi tercih etti. Kalabalık ekiple birlikte marşlar söyleyip takımı için tezahürat yapan oyuncunun keyfi yerindeydi. İlerleyen saatlerde oyuncunun sosyal medya hesabına mesaj yağmaya başladı. Galatasaray'a küfür ederken çekilen videosunun dolaşıma çıktığını gören oyuncu büyük panik yaşadı. Saban korkuya kapılıp hemen resmi hesabını kapattı. Yaşananların ardından özür videosu yayınlayan Saban, "Bunun hiçbir özrü yok ama gerçekten bütün samimiyetimle özür diliyorum. Kutlamanın ve taraftarlığın hararetiyle kurulmuş bir cümleydi" dedi. Siz bu olan olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelsin Hayat Bildiği Gibi de rol alan Ertan Saban yaptıklarıyla sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. Oyuncu bu gidişle dizinin reytinglerini düşürerek dizinin final yapmasını sağlayacak. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. İyi seyirler.